Merhabalar, Bazekol Sağlık Grubu Genel Cerrahi ve Cerrahi Onkoloji Kliniğinden Doçent Doktor Ogün Erşen ben. Bugün rektum kanseri hastamız Cemal Bey ile ilgili konuşacağız.
Adım Cemal Yıldız, rektum kanseri hastasıyım.
Hastamız Cemal Bey 76 yaşında, robotik cerrahi ile rektum kanseri ameliyatı yaptık. Cemal Bey ameliyat öncesi başka bir hastanede tanı konulma ve radyoterapi aşamasında aksilikler yaşamış riskli bir hastamızdı. Radyoterapi sırasında prostat ameliyatı geçirmiş. Prostat ameliyatı sonrasında bir kalp krizi ve kalp krizini takiben bypass ameliyatı olmuş riskli bir hastamızdı.
Kalp ameliyatı geçirdim. 4 damarım değişti. 50 gün sonra Bazekol'e müracaat ettim.
Riskli hastalarda özellikle robotik cerrahi sistemlerini daha sıklıkla kullanıyoruz. Çünkü hassasiyeti, ameliyat içerisindeki komplikasyon oranını ciddi manada düşürmesi sebebiyle riskli hastalarda konforu ve ameliyat sonrası oluşabilecek aksilikleri çok ciddi manada azaltmakta. Cemal Bey de ameliyattan sonra hemen bir gün sonra ayağa kalktı, hareket etti ve hemen su içmeye başladı. Ameliyattan sonra gayet konforlu, ağrısız bir süreç geçirdi ve biz ameliyattan sonra 4. gün taburcu ettik kendisini.
Doktorumuz Ogün Erşen'in sayesinde robotik bir ameliyat geçirmek suretiyle sağlığımı kavuştum. Şu anda gördüğünüz gibi iyiyim, ayakta durabiliyorum. Fazla bir ağrım olmadı.
Rektum kanserinde robotik cerrahi kullanılmasının ciddi manada önemi mevcut. Çünkü rektum kanserinde özellikle radyoterapi almış hastalarda erkek cinsiyette rektumla ilgili bölge ciddi manada ödemli ve sıkışık olmakta. Tümör de cerrahi sınır dediğimiz temiz alanları oluşturmakta konvansiyonel yöntemlerde çok zorlanıyoruz. Bu sebeple robotik cerrahi tekniklerini kullandığımızda bu hasta grubunda sonuçlar çok daha iyi elde edilmekte. Sadece ameliyat sonrası konfor değil, ameliyat sonrası patoloji sonuçlarında cerrahi sınır negatifliği ve aynı zamanda anastomoz dediğimiz bağırsağın birbirine dikilmesinin sağlamlığı da robotik cerrahide çok daha ileri seviyede olmakta.
Haliyle yani robotiği ben şahsen tercih ederim her zaman için. Çünkü öbür türlü daha fazla komplikasyonlar oluyor. Onları tespit etmiştik biz.
Aynı zamanda robotik cerrahi hasta üzerindeki travmaları ve cerraha bağlı hata risk faktörlerini azaltması sebebiyle bu hasta grubunda önemli. Yüksek riskli hastalarda açık cerrahi uyguladığımızda ya da laparoskopik cerrahi uyguladığımızda hastada ciddi manada bir travma oluşabiliyor ve bu travma bu tarz riskli hastalarda ameliyat sonrası kalp problemlerini, akciğer problemlerini tetikleyebiliyor. Robotik cerrahi de milimetrik hassasiyetle çalıştığı için robot kolları bu aksilikleri çok az görüyoruz.
Yani şu anda çok iyiyim. Yemeğimi de yiyorum. Ayakta duruyorum, yürüyorum. Ki ameliyatım 2 gün oldu yani. 2 gün. 2 günde bu haldeyim. Fevkalade bir süreç geçirdim. Şu anda sağlığım çok iyi. Mutluyum.
Bu tarz hastalarda özellikle kanser hastalarında ve rektum kanseri özelinde robotik cerrahi altın standart haline gelmeye başladı dünyada. Bizim hastanemizde de son teknolojiyle uygulanmakta bu ameliyatlar.
Ameliyattan sonra da bakım çok önemli. Hastanemiz Bazekol gerçekten hemşireleri ve diğer yardımcı personeliyle takdiri şayan bir süreç geçiriyorum. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sağ olsunlar, var olsunlar. Beni ayakta tuttular, sapasağlam.